Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey seveyim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey seveyim seni panda. Gözünü benden açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak, bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey seveyim seni panda.
Bebeğim günaydın.
Murat.
Bugün de leopar olmuşsun.
Nasıl?
İyiyim bebeğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Çok şıksın yine her zamanki gibi.
Teşekkürler.
Yolunda mı her şey?
Yolunda güzel. Bugün ben gelmeyi düşünüyorum.
Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, sen gelme, ee, ufak çaplı bir sürprizim olabilir.
Tamam.
Duruma göre artık ben mi gelirim ya da sen mi gelirsin göreceğiz.
Tamam.
Aa, Leyla mı var orada, vardı orada?
Leyla gitmemiş ya, kaldı.
O zaman öpüyorum seni şimdiden.
Yavrum.
Günaydın.
Günaydın.
Bak.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi, çok güzel olmuş üstündeki.
Teşekkür ederim.
Aynen yakıştı. Sana daha çok yakıştı bu arada.
Evet. Yok yok, sana daha çok yakıştı.
Yok yok, şu anda ben gözle görülür bir şekilde sana daha çok yakıştığını görüyorum. Nasılsın?
Yok aşkım, gerçekten sana çok yakıştı bu arada. İyiyim.
Nasılsın?
İyiyim aşkım, keyfim yerinde. Senin?
Keyfin yerinde mi? Oğlum gülmeyin lan.
Şey gidiyoruz,
Başka bir şey gidiyoruz.
Keyfin yerinde değil mi?
Evet.
Ben geleceğim birazdan yanına. Sen uğraşma.
Ben geleyim, hep sen geliyorsun.
Aşkım en son sen geldin sanki.
Hayır aşkım, hep sen geliyorsun.
Hep ben gelir, ben gelirim sana. Hiç sıkıntı yok. Sen bana bir kere gel, ben sana yüz kere gelirim.
Olsun, yok yok.
Nihle onu nereden aldıysan Oğuz Özel'den yaz da Oğuz bana söylesin ya.
Ben biliyorum ya.
Ha.
Sıkıntı yok, ben sana söylerim.
Tamam, aynısından alacağım onu.
Aynısından da alma baba oğlum. Seni çok seviyorum.
Tamam, ben geleceğim, tamam mı? Sen izin alma.
Almayayım mı?
Alma aşkım.
Tamam.
Tamam. Ben de seni çok seviyorum. Bay bay. Su içeyim, su.
Görkem
Yavrum.
Su yok.
Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de bugün enerjiyim.
Ben de çok enerjiyim.
Nedense.
Seni gördüm. Ekstra enerjim arttı. Neden bilmiyorum.
Ben de.
Bir de ben bir hastalığa yakalandım sanırım.
Ne hastalığı?
Değişik bir hastalıkmış.
Miyalı hasta.
Günaydın diyecekti.
Günaydın'ı böyle demek istedim.
Ee, çok güzel bir hastalık. Bağımlılık yaptı ama.
Temas etmeden duramama hastalığı mı?
dikkat... Yok. İlayda Ecem Bakşı hastalığı.
Günaydın.
İnşallah tedavisi yoktur.
Aa!
Tedavisi yok yavrum benim.
Ne ara gitti be?
Ben diyorum, Berke nerede?
Şimdi bir şey söyleyeceğim bir de.
Ne?
Bir şey yazdım ama aklıma gelir mi bilmiyorum. Ee, en yorgun hissettiğin anda sırtını yaslamak istediğin duvar olurum. E, sesinin...
Nereye?
Dur bir dur.
Tamam.
Sesinin duyulmadığını hissettiğin anda senin için çıkan en gür ses olurum. Kendini yalnız hissettiğin anda sağ omuzundaki iyilik meleği olurum. Uf, çok heyecanlıyım. Ee, en mutsuz hissettiğin andaki e, en mutsuz hissettiğin anda yüzündeki tebessüm sebebi olurum. Aa, dizlerim titriyor.
Bravo.
Çok heyecanlıyım.
Tedavisi yoktur inşallah dedim.
Tedavisi yokmuş, onu da sordum. Ben de dedim daha iyi dedim böyle. Ama bir yüzünü tamamen bir görmek istiyorum senin. Nasıl olmuş bugün kombinin?
Kombinim e, kot var altında. Dur. Böyle bir büstiyer.
Çok güzel olmuş. Bak tam tam hanım hanımcık. Tam...
<laughs> Tamam, bu kadarı tamamsa iyi.
Bu kadar tamam yavrum, o kadar da bir şey demem ben.
Özledim seni.
Ben de çok özledim. Hemen buluşmamız lazım.
Tamam, hemen gel kavuşalım.
Ah, günaydın aşkım.
Ne yapıyorsun? Kimle konuşuyorsun sabah sabah?
Yok şey, bir şey söyledim de Görkem'e. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ne var ne yok?
Sen nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Duymuyorum ama seni asla. Konuşmak istemiyor musun?
Yok, benim bak mikrofona galiba sıkıntı var tahminim. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum şu an.
Şimdi bağırmam lazım, kusura bakmayın arkadaşlar.
Ha, aynen.
İyiyim, teşekkür ederim.
Ferbat.
Gece uyuyabildin mi?
Hiç uyumadım ki gece.
Neden?
Birkaç tane sıkıntım vardı.
Kuması bırakmamış.
Birkaç tane sıkıntım vardı.
Hmm, çözebildin mi hayatım?
Çöz, çoğunu çözdüm. Bir tanesini çözmedim. Ee, bir tane yerde de babam beni şimdi konuşmuyor artık. o, o yüzden, O yüzden konuşmuyor artık.
Neden konuşmuyor baban? Baban niye konuşmuyor?
Çünkü haliyle babama hep anlatıyorum senin aram nasıl olduğunu. Yalan dememe gerek yok. Yalan söyleme babama. Ee, seni babam çok seviyor. Beni daha çok sevdiğini düşünüyorum bu aralar. Ee, o yüzden...
Bir tanışamadım ama.
Efendim?
Bir telefon, telefon.
Çıkışta ararsın. Konuşursun babamdan.
O zaman ben mi geleyim, sen mi geleceksin?
Sen nasıl istersen ben gelebilirim, sıkıntı yok.
sen Sen gel, bu arada sana istediğin tatlıyı aldım.
Tamam aşkım, gelirim.
Tamam.
Görüşürüz.
Bay bay.
Nasıl?
Güzel. Güllerim güzel.
Hem de Mersin gülü biliyor musun?
Ne saçma.
Yemin ederim Mersin gülü. Sen Mersinlisin diye aldım.
Ya ne diyorsun?
Bak inanmıyorsun değil mi? Ah be. Dur.
Ay.
Bak burada.
Isparta gülü olmasın?
Hayır, Mersin gülü.
Gerçekten.
Vallahi özel olarak Mersinlisin diye.
Tamam.
Ama ortasında bir tane kadife var. Bak diğer kızların hepsi bunlar.
Ee.
Sen busun. Kadife. <laughs> Dizlerim titredi okurken söylerken.
Nereden geldi aklıma?
Yazdım ben dün gece.
Hı. Evet, şu an hala titriyorum. Bu kadar titriyorum bilmiyorum.
Heyecanlandım. Hayatımda ilk defa birine bir şey okudum böyle. Okuyamadım da gerçi.
Hı.
Ama ilk defa böyle bir şey yaptım.
Evet, buna inandım şu an.
Hmm, <laughs> İnandın mı? Yemin ederim çünkü ilk defa yaptım.
Evet.
Elim ayağım titriyor şu an.
Su getireyim mi?
Hayır yok, iyiyim. Düzelirim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi.
Nasılsın? Bugün modun düşük gözüküyorsun.
Modum çok düşük bugün. Modum sana da düşük çünkü.
Neden?
Bilmiyor musun nedenini?
Hayır.
Nasıl, ne demek hayır?
Sabah bir video attın, ondan dolayı mı?
Dün gece de bir şey söylemiştim sana. Bana bir şey söylemiştin.
Dilara ya.
Ay sinirlerim bozuldu.
Anlamadım.
Sevgililik teklifi falan olursa ileride yani onda demek ki wow. İnanamıyorum ya. Bu kadar heyecanlanacağımı tahmin etmiyordum. Bak.
Yazdın mı? Yani meleğimizi de koymazsak olmaz zaten.
Beğenmedin.
Beğendim.
Ama kendime melek dedim orada.
Yok, onu zaten algıladım. <laughs> Merak etme. Kızardın sen Berke.
Evet.
Peki neden zarfın üzerine yazdın?
Onu buldum.
Ha. Teşekkür ederim.
Hiç önemli değil.
Hatırlamıyor musun?
Sabahki video, video atmışsın. Bir video atmışsın. Ondan dolayı tamam okey ama akşam ne attın? Akşamki olayı çözemedim.
Üf, neyse o sen konuşuruz.
Tamam. Geçelim biz o zaman.
Ya Mert yok ya. Yok ya. Yok. Ağlamak istiyorum.
Ya neyin tribini atıyorsun ki? Burada o yaptığın suratı benim yapmam gerekiyor. Yine gülüyorum burada.
ya yaptığın şeyi söylemiyorsun bana. Tamam olsan görüşürüz ederiz. Bilmiyor musun, etmiyor musun?
e, burada Söyleyemeyeceğim bir şey o zaman yani. Senin bunu anlaman gerekiyor hemen.
Burada etmeyeceğim bir şeyse niye o zaman o zaman tribüne atıyorsun, konuşuyorsun?
Niye atmayayım? Biz her şeyi burada yaşıyoruz.
Tamam, burada atılmayacak, atmasını istemediğin şeyi ben çok atmadığım zamanlar dolu. Onları da açalım istiyorsan. O kavgaları da edelim. Hani edelim mi?
Of,
İster misin?
Ben çok şey isterim.
Tövbe estağfurullah.
Hala heyecanlısın şu an.
Evet.
Ay belki.
Hayatımda bak ben binlerce, on binlerce kişinin önünde maç oynamaya çıktım, futbol oynamaya çıktım. Sıfır heyecan.
Hı.
Ya daha önce de ilişkilerim oldu. Hiç ben böyle bir şey, böyle bir heyecan yaşadığımı hatırlamıyorum. İşte tam olarak bunun için, bu heyecanı, heyecana bayıldığım için, bana bu heyecanı yaşattığın için seninle olmak istiyorum yani, o yüzden.
Heyecanlanmazsan ne olacak?
Heyecanlanmazsam?
O gün öldüğün gün.
O gün öldüğümüz gün gerçekten. Olsun. Ya ben heyecanlanmayacağımı düşünmüyorum. Her gördüğümde seni bugüne kadar heyecanlanıyorsam,
Hı.
yani bu, bu süre zarfında heyecanım gitmediyse hiç gitmez.
Evet.
Çok güzelsin. Yemin ederim. Ama ben bunu söylediğimde inanmıyormuşsun gibi geliyor. Aslında biliyorsun. Sanki ben yapmacıklık olsun diye söylüyorum sanıyorsun. Hayır.
İnanıyorum. Ama seninle sohbet etmek istiyorum.
Ben hep... Tamam balım.
Sadece güzel olduğunu duymak istemiyorum.
Tabii ki ben de sohbet etmek istiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
O tarz şeyler bende yok.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Yerim seni ya.
Basıldılar.
Dün konuşamadık.
Oğuz Oğuz Kıbrıs.
Uyuyakaldın herhalde. Sabah öyle yazmışsın ama.
Sen mesajıma geç cevap verdin.
Efendim?
Sen mesajıma geç cevap verdin. Ben de uyumuştum.
on birde uyudun yani.
Evet. Sen de dokuzdan on bire kadar cevap vermedin.
Sabah yazdım, tekrar yine dönüş yapmadın.
Telefonumu verdim. Sen yazdığında. Bildirimi gördüm, telefonumu verdim o sıra.
Peki gelince konuşuruz o zaman.
Sen geleceksin yani.
Gelmeyeyim mi?
Gel.
Tamam.
Tamam.
Berk, Mert nerede?
o
Berk?
Mert'in işleri varmış biraz ya.
Ne?
Evet,
Mert'in işleri varmış, gelecek herhalde.
Uyumluyuz bu arada ha.
Yine tutturmuşum.
Yani çok zor değil ama iyi tutturuyorsun.
Ama bir şey diyeceğim. Dün kot pantolon giydin. Bak bugün siyah elbise giydin. Nereden bilebilirim?
E çünkü ilk
Öğreniyor muyum tek acaba?
Kime soruyorsun?
Altıncı his.
Kaan nerede Rümeysa?
Almanya'ya gitti beni bırakıp.
Beni bırakıp.
Beni bırakıp.
Aga ya.
Vay be. Özlenmiş her şu görüntü.
Günaydın.
Bu ne?
Beyza Nur ruhsar gibisin ha. Harbi ruhsar gibi.
Günaydın. Nasılsın Beyza?
Aynen.
Daha iyi olduğum günler olmuştu ya.
Niye, ne oldu?
Konuşuruz. Seninle alakalı bir şey yok.
Allah Allah.
Resimle mi alakalı?
Vallahi iyi ki geldin, iyi ki buradasın. Benim birkaç gündür modum gerçekten düşüktü. Kendime geldim. Yani yanlış anlama. Böyle arkadaş da olsak bana iyi geliyorsun. Hoş geldin. Bu arada eteğini de çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beyza, spot ışıklarından kaynaklı mı böyle bembeyazsın?
Efendim?
Ya da fondöteni fazla mı kaçırdın kanki?
Yo.
Kendi güzelliği.
Yok bembeyaz da spot ışıklarından kaynaklı.
Kanka ben hep beyazım ama.
Surat olarak kanki.
Kalbi gibi bembeyaz benim arkadaşım.
Bakayım Beyza.
Bembeyaz mıyım?
Evet.
Ekstra bir fondöten
dolayı değil.
Herhalde biraz daha allık.
Yok kanka şey olabilir ya. Bayağıdır solaryuma falan gitmiyorum. Gitgide rengim açılıyor. Yıkadıkça açılıyorum.
Güzel duruyorsun ama sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Sen mi çizmiştin bunu Beyza?
Efendim?
Sen mi çizmiştin bunu?
Hiç duymadım.
Hayır, o çizmedi.
Yo ben çizmedim.
Leopar.
Ben çizmedim. Bak o senin kuman, bu da benim kumam.
Artık yapacak bir şey yok.
Baz kendine düşman edindin resmen.
Yani ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Günaydın da bile adam gitmiş Bat'la konuşuyor, benimle konuşmuyor.
Aşkım görmedin mi bu ne yaptı? Böyle kafasını
Ya bırak
İtti beni,
koydu.
ya.
itti. Vallahi,
Kafasını ittim böyle
Of.
vallahi itti.
ittim.
Hem suçlusun hem güçlüsün.
Aşkım ben bunu ittim böyle görmedin mi?
Suçlusun ve güçlüsün.
Hayır.
Hayır canım benim, vallahi itti şimdi. Çocuğun da günahını almayalım.
Ben gerçekten ittim.
Hayır, sizin bizim aramızda konular var.
Ben suçluyum ama güç, güçsüzüm.
Senin karşında her zaman güçsüz.
Yani senin gelip böyle benimle güzel güzel konuşman gerekiyor.
Konuşuyorum aşkım.
Yani artık sana mesela aşko demiyorum. Good, good morning aşko demiyorum.
Ben sen, ben sana derim canın sağ olsun.
Aşkoyu kaybettiysen çok şey kaybetmişsin demektir Ferhat.
Yani
Ben
sana aslanım demedim bugün, kaplanım demedim.
Üf, vallahi çok ağır, düşmana yapılmaz bu hareket.
kurbağa de, o da olur.
Tamam, sana artık kurbağa diyeyim.
Kaplumbağa diyebilirsin.
Tamam, kurbağa niye istedin ki? Zı- çok mu zıplıyorsun aşkım?
Nasıl?
Çok mu zıplıyorsun aşkım?
Evet.
Hmm, belli.
Bunu sen de biliyorsun.
Doğru.